Dün akşam çıktı bu haberler. E, dün akşam işte Asgari Ücret Komisyonu Cuma gün toplanıyor diye haber çıktı. Ben şöyle yazdım e, kendi sayfamdan. Arkadaşlar becerebilen gitsin markete stok yapsın e, veya işte, işte kasaba gitsin stok yapsın. Çünkü bildiğiniz gibi asgari ücret artışı duyur, duyurulduğu andan itibaren e, hemen fiyatlar roket gibi artmaya başlar bu ülkede. Fırsatçı kafalar, onlar çok akıllı insanlardır bildiğiniz gibi. O akıllı insanlar hemen fırsatçılıklarını konuştururlar. Yani biz onları düşünemeyiz. Onlar çok akıllıdırlar. Dolayısıyla üç lira olan e, domates beş lira, beş lira olan patates yedi lira falan hemen bunlar yapılır. Dolayısıyla asgari ücretlinin aldığı asgari ücret artışı ne olur? Masal olur. Hayal olur tabii ki arkadaşlar. E, dolayısıyla bir ülkede e, ülkenin refahını e, gerçekten bunu söylemek zorundayız. E, sürekli şekilde maaşlara artış yaparak sağlayamazsınız. Bu sizi bir lupa sokar, bir kısır döngüye sokar. Bu orada dönersiniz. Yani sen üç lira verin, o yandan e, piyasa beş lira artar. Bu böyle gider. E, dolayısıyla yani al, aferin pohpo neymiş? E, asgari ücret artırıyorsa yani yanlış anlaşılmasın lütfen. Yani asgari ücret artmasın demiyorum. Yani veya işte e, yapılmasın demiyorum. Bunlar belirli standartlara göre yapılması gereken e, şeylerdir aslında.